Yalancı, hilekar, sahtekar, uslu çocuk gibi davranıyor. Nicholas Dolly'nin gerisi her neyse. Seni lanetliyorum. Seni ve atalarını. Hı. Yok, babam şu ülkede bir diplomattı. Atalarımın hepsi soylu insanlardı. Tenis için şehir kulübüne gidiyorum. Ve turnuva sahasındaki golf kurslarına katılıyorum. Ne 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 ne. Elbette o küçük züppe gerçek hayatın ne olduğunu bile bilmiyor. Asıl sorun gösterişli olması. Bu haksızlık. Ondan nefret ediyorum. Evet, Dolly de gerisi her neyse. Hangi hakla kendisini herkesten üstün görüyor ki? Evet, bu bana okuldaki o günümüzü hatırlattı. Artık bıktım. Her yıl aynı şey oluyor. Okul panayırı için 10 adet raffle bileti satmak zorunda kalıyoruz. Sanki hayattaki tek amacımız buymuş gibi.
Bana bakma. Bence o kadar zor bir iş değil.
Ama o raffle biletlerini nasıl satmayı planlıyorsun Nicholas?
Aa, oldukça basit. Çoğunu babam satın alır. Yani beni, yani Nicholas Dolny de Charon Duvento'yu sıradan insanların yaşadığı bu kasabada kapı kapı dolaşıp bilet satmaya çalışırken hayal edebiliyor musunuz acaba? Atalarımın kemikleri sızlardı herhalde. Görüşürüz beyler.
Hey, vay canına.
O zaman atalarımın kemikleri sızlardı. Onu atalarının yanına göndermek isterdim ama... Aa, aa, ha, bana engel olan ne ki?
Şaka mı yapıyorsun? Senden 10 tane raffle bileti mi almam gerekiyor? Sen kendini uyanık mı sanıyorsun ha?
Ama Nicholas'ın babası her yıl alıyormuş.
Nicholas'ın babası biraz zengin biri.
Doğru. Nicholas'ın babası salonlar için duvardan duvara halı satmıyor. O bir diplomat.
Cedric! Bu kadarı fazla artık. Burayı terk et genç adam ve o biletleri tek başına sat.
Ah.
Üf.
Doğu kilimleri.
Aa! Da!
Dükkanımda doğu kilimleri satılıyor, tamam mı? Bu fikirleri ona senin şu ihtiyar babanın verdiğini biliyorsun değil mi? Onu çok etkilemeye başladı.
Robert.
Gazetede hükümetin vergileri yeniden artıracağı yazıyor evlat. Elbette hiç kimse emekli maaşlarına zam yapmaktan söz etmiyor tabii.
Hayır diyeceğini biliyordum. Neden sorduğumu bile bilmiyorum. Nikolas'ın babası gibi babam olmadığı için çok şanssız biriyim. Hayır, benim babam sadece duvardan duvara yer halısı satan bir adam.
Baban kilim satıyor Cedric, Doğu kilimleri.
Evet ama büyük baba sen bana genelde babamın...
Babanla benim özel bir ilişkimiz var. Biliyor musun küçük adam? Senin baban ağzında gümüş bir kaşıkla doğmadı canım. Ailesine bakmak için var gücüyle çalıştı ve bu yüzden biraz saygıyı hak ediyor.
Akşam görüşürüz canım.
Evet. Acaba biraz ipeğimsi bir kiliminiz yok muydu?
Bizim ailemiz böyle bir aile. Alın terimizle kazandığımız parayı harcıyoruz evlat. Aa, sana bir şey söyleyeyim mi evlat? Benim zamanımda geçinmek çok daha zordu.
Akşama görüşürüz baba.
Eh, eh, eh. Oh. Senin şu arkadaşının ismi her neyse, onun atalarının başkalarının sırtından para kazanıp zengin olduklarından emin olabilirsin.
Iıı!
Bize kalansa sırt ağrılarıydı. Ama daha sonra borsada zengin olma fırsatını yakalamıştım evlat. Ama kendime saygım vardı. Baban da benim gibi. İkimiz de çalışmaktan asla korkmayız.
Evet ama eğer çalışmadılarsa Nikolas'la ataları nasıl zengin?
Size okulda neler öğretiyorlar? Derebeyleriyle köylüleri bugüne kadar hiç duydun mu sen?
Ah, ah. Hı. Sefil soylu. Her zamanki gibi büyük babam haklıydı. O raffle biletlerini alnımın teriyle satmalıydım. Anasının kuzusu Nikolas gibi değil. Ona dayanamıyorum. Sürekli çenenin etrafında dolaşıyor. Ayağını şuraya koy. Mükemmel.
Ay, ay sakın bırakayım deme. Ay.
Elbette bırakmam. İnan bana sandığın kadar zor değil.
Beni çok sıkı tut.
Her zamanki gibi Nikolas yine münasebetsiz bir zamanda ortaya çıkıp ikimizin arasına girdi.
Evet. Bisikletimi nasıl buldun Chen?
Aa, olağanüstü.
12 vitesli disk frenler, karbon fiberden üretilmiş bir gövde ve gidon. Benimki gibi bir bisikleti çok sık göremezsin.
Bu kadarı da fazla artık.
Elbette bir tahta parçasının üstünde biri tarafından sürekli itilmekten daha heyecanlı bir deneyim, öyle değil mi?
Aa, Cedric!
Kendimi ilişkimizi mahvetmesine göz yummuş biri gibi hissediyordum. Ha, Nikolas. O ana kuzusunun bu işten yakasını sıyırabileceğini düşünmesi inanılmazdı. Ha? Ha? Ha, Chen! Ha? Oo. Aa.
Atla Chen.
Teşekkür ederim Nikolas. Durup beni alman büyük incelik.
Adam kaçıran. Nikolas, senden nefret ediyorum.
Milton amcam da benden nefret edecek. Bu şemsiye ona aitti.
Bu sefer devenin hörgücü ezilmişti. Zavallı sersem Chen'in ona aşık olabileceği umuduyla yaşıyordu. Ama sonu yaklaşıyor. Nikolas görmesi gerekeni görecek.
Chen, senin için topladığım bu yaban çiçeklerini kabul eder misin acaba?
Aa. Ah!
İneğin doğrudan attığı şutla hiçbir ilgim yok.
Cedric!
<laughs> Bunu kendisi istemişti. Ayrıca bu dersi çoktan hak etmişti bile. Sadece onun anladığı dilden konuştum. Ama Nikolas bunu anlamadı ve yeniden denedi. Chen, söylemek istediğim bir şey var ve...
Aa! İşte Nikolas.
Ha?
Merhaba Nikolas. Bizimle parkta dolaşmak ister misin? Cedric bana... Cedric? Cedric!
İstersen bir süre birlikte dolaşabiliriz. Zaten eskrim dersine gitmem gerek.
Eskrim mi? Vay canına.
Gerçekten. Keskin kılıçlar ve küçük bir maske canım.
Bu oldukça tehlikeli bir şey Nikolas. Yani yaralanma riskiniz yok mu?
Evet, biraz risk var. Ama metal bir maske takıyoruz. Tabii.
Bunun gibi mi?
Cedric!
<laughs> Nikolas'tan nefret ediyorum. Çünkü o bir züppe. Yenilgisini kabullenip kenara çekilmesi gerekirdi. Bir gün aklıma güzel bir fikir gelmişti.
Buna asla inanmayacaksın.
Denesene, hadi söyle.
Nikolas'ın bale kurslarına gittiğini öğrendim.
Bale kurslarına mı? Sadece kızlar bale kursuna gider.
<laughs>
Kısa bir süre için Nikolas'ın Chen'in gözünde tüm çekiciliğini kaybedeceğine inanmıştım. Tabii bu tüm bunların aylar önce planlanmış bir şeyin uygulama sürecinden başka bir şey olmadığını fark etmemden önceydi.
Hey Cedric, sana rastlamam. Aa, iyi oldu. Bu şekilde nereye koşuyor? Okula gidiyor. Sahi mi? Ama bugün okulu yok ki. Hayır ama bale provaları var. Bale provaları mı? Evet, gelecek haftaki panayırda Bayan Nelly'nin bale gösterisi var. Cedric ne zamandır baleyle yakından ilgileniyor ki, çok tuhaf. Chen gösterinin yıldızı ve Nicholas da onun sevgilisi rolünde olacakmış. Aman tanrım, bir katliam olacak.
1, 2, 1, 2, 3. İşte böyle.
Ben dekorlardan birini getirdim.
Sıra sende Chen, baştan alalım. Cedric, provaları seyretmek istiyorsan hemen otur ama tek bir şartım var.
Ha?
Bir kelime bile etmeyeceksin. Şimdi sen gir Nicholas.
Ha?
Oh.
Harika. Şimdi lütfen elini yavaşça Chen'in beline dola.
Elim belindeyken çok dikkatli olmanı tavsiye ederim ahbap.
Eğer çalışmamızı bir kez daha engellersen dışarı çıkarsın. Yavaşça dön. İşte böyle. Şimdi kaldırmaya hazırlan. Evet. Kutlarım çocuklar, bu gerçekten müthişti. Cedric!
Nikolas, seni dışarıda bekliyorum.
Cedric!
Oy.
Uh-oh.
Cedric! Ciao Bao Gin Bua!
Aman tanrım.
Kogotsi!
Ne dediğini anlayamıyorum.
Gel buraya dedim sana. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ama Cedric yerinde olsam onunla evlenmeden önce bir daha düşünürdüm.
Pis sürüngen. Ondan hiç hoşlanmıyorum.
Ve Chen kızdığında gerçekten berbat oluyor. Yerinde olsaydım ondan bir an önce ayrılırdım dostum.
Hey, sen deli misin? Chen'in öfkesinin bununla hiçbir ilgisi yok.
Bu doğru. Chen biraz öfkelenmişti. Ama bunu aşkımızın ulu orta konuşulmasını istemediği için yaptığını biliyordum. Ve tabii çok düşünceli bir kız olduğu için Nikolas'ın duygularını incitmek istemedi. Nikolas bir sürüngen. O pis bir züppe. Ondan hoşlanmıyorum. Hayır, aslında ben ona acıyorum. Reddedilmek çok incitici olmalı. Ama Chen önce bana aşık oldu. İtiraf etmeliyim. 8 yaşındaysanız aşk her zaman o kadar da kolay olmuyor.